Neyse, merhaba arkadaşlar, ben Barbut. Bugün sizlerle beraber yepyeni video karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni PUBG videosu çekiyoruz. Ne diyeyim yani abi? Bu ne lan? Ha, vermiş zaten. Arkadaşlar, bugün yine yepyeni bir PUBG videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Herkese merhabalar. Başlayalım istiyorsanız. Dur ama yine ben şunu bir kapatayım. Kuzenim giriyor, oynuyor bu hesaptan. Neyse abi, hemen başlayalım hiç durmadan. Arkadaşlar, yalnız önceki videoya çok iyi bir like geldi. Çok teşekkür ederim. Şu anlık biraz like sayısının bir 50'ye falan çıkmasını isteyeceğim. Arkadaşlar, bu videoya 50 like gelse gerçekten çok sevinirim. Yani umarım yaparsınız ve abone olan arkadaşlar da şu küçücük zil tuşunu da açmayı unutmasın ve like atmayı unutmasın. Şerefsiz. Olursak bir ikinci olduk, adamın 7 seviye buz yatı var. Kaç. Kaç abi kaç. Beşin Batur abiymiş. O sırada ben. Neyse. Hadi başlayalım arkadaşlar. Adamdaki sete bak lan. Oha ya. Neyse abi, hiç ve hiçbir sorun yok, hadi. Devam ki. Bakalım şimdi. Abi ben mal olduğum şey. Anladınız sanırım nereye atlayacağım arkadaşlar. Bilenler vardır sanırım. Neyse. Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Çok iyi. Çok güzel. Evet. Öldük. Tamam, güzel. M7 verdi.
I need a weapon.
Güzel oldu. Orayı falan da alalım. Şurada. Kardeşim, 2 saniye bir kardeş çıkaracağım. Şöyle. Neyse, ikincisi de. Oğlum önce vermiyor. Hiçbir şans vermedi kardeşim. Bir saniye, bir bakacağım. Neredeler diye. Biri orada. Bir saniye.
Hocam, hocam. Hocam. Ya bak abi. Aman. Ya sen ne arıyorsun, arkalıyorsun ya. Abi bakın, bu PUBG'de en sevmediğim şey bu arkalayanlar, yemin ederim. Delireceğim ya. O arkadaki beni vurmasaydı. O buz yarıla. Onu vurmuştum. Arkamı dönüp bir refleks atmıştım. O zaman bok. Ama şey vurardım yalnız önümdekini. Önümdekini ben bence her türlü vurardım. Mermim bitmiş olabilir ama en azından şeyi saklanırdım arkaya. Çünkü çocuk da kolsuzdu yani benim gibi. Ben kolsuz olduğum için arkadaşlar. Adam mı var? Olur, 200 olur. Oynanır. Oynanır. Mermi doldurması çok fazla sürüyor. Tabii bir saniye abi, hiç ve hiçbir sorun yok. Aa bak, bu da geldi ya, çok iyi oldu. Tamam. Çok güzel. Üç seviye mi yok? Neyse, devam ki. M4 var. Tamam. M4 abi, 2x istemiyorum. 2x ayarını kapatıyor ama daha da geliyor. Ha. Böyle böyle bomba veriyor ya. Allah'ım, bir kere de bir güzellik yap be kardeşim be. Yemin ederim bir kere de şey verse şaşarım. 4 istemiyorum. Var zaten bir tane ya. Ne yapıyor? Şunu yapacağım. Heh, tamam. Abi çarpıya basamıyorum. Of. Lan ne botmuşum be ben. Daha yeni anlıyorum ben. Neyse. Al işte. Daha bu merdivenden yukarı çıkamayım ben. Ve orak ve sonrasında orak bulan ben. Ve sonrasında orakla kanca çıkartan ben. Bak. Aynen kardeşim. Burayı siz şey yapmayın. Görmeyin en iyisi arkadaşlar. Geçin burayı bir. Geçin. Ekrana tıklayın arkadaşlar. Bakın yine dediğim gibi like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çok ve çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bak. Bu bilmem kaçıncı denemem olacak.
Adam var. Tamam, bir saniye. Gerçek sanırım. Şurada pusacağım. Evet. Evet arkadaşlar, evet. Oradan da vurabilir. Benim silah biliyor musunuz bunlar? Şuradan şunu da alayım. Bir atlayayım da kaçayım. Abi şu an bir şey söyleyeyim mi? Burada olan herkesten korkuyorum şu an. Abi şu an botlar bile benim korkuyorum. Ama botları gerçeklerden daha çok korkuyorum botlardan abi. Abi botlar benim korku rüyam, yemin ederim. Of. Abi benim 3 kere botlardan ölmüşlüğüm var. Şuraya park edeceğim ha. Oh be. Niye öyle bir şey varsa? Neyse. Amına koyayım, kim dedi sana onu al diye? Neyse. Girmiş mi buraya? Bir saniye. Silah bir elimde olsun benim. Nasıl lan? Nasıl girmiş oğlum? Açmamış. Gerçek olsa şey açardı yalnız. Sanırım bot girmiş. Ve şimdi o sırada gerçek çıkar. Çıktığı anda. <laughs> Ben ölürüm direkt. <laughs> Belki gerçek hayatta ölürüm. Neyse. Bu araba yemin ederim en sevmediğim araba ya. Hem çok kayıyor hem 2 saniyede patlıyor zaten. Vallahi yemin ederim. Drop'a doğru gideceğim. Aha. Tam drop'a geçmeyeceğim de. Bak o Afgan'ım ben. O dropta yalnız. Şu an Afgan'dan o kadar korkuyorum ki. Neyse. Bir şey yapmaya gerek yok. Bakalım şimdi. Abo, abo. Neyse. Al işte. Al işte. Hocam kaymaya bak Allah aşkına ya. Ben nereye gidiyorum belli değil arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an nereye gitti? Abi bir şey söyleyeyim mi?
Abi. Bayılacaktım az daha korkudan. Ya bot ya. Ay bak, bu oyundan istediğim bir tane kanca. Lan bir tane kanca vereceksin altı üstü ya. Saniye abi. Şöf çok iyi. Dur, buradan girilmiyor. Doğru. Ya bak, bot yok. Heh, tamam, şu ben de vurayım. Tamam. Çok güzel. Şimdi burada pusalım. Enerji basalım bol bol. Arkadaşlar işte bol bol enerji basmayı unutmayın. Şimdi mesela ben burada... Ha, basılıyormuş lan. Oğlum ben o şey kaldırıldı sandım ha. Kaldırılmamış ya. Abi şu an burası çok iyi bir pusu yeri yalnız. Tam da alan ortasında bir yer. Ha. Lan Muaz bir çık git kardeşim. Çık kardeşim, çık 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 çık. Hocam videonun ortasında arıyorsun ya. Yeter lan. Yeter. M4 de pusacağım burada. Buralara bakalım. Oralardan adam gelebilir. Şu taraftan da gelebilir.
Marked a location.
Bak Muaz kardeşim, güzel kardeşim. Dayanamıyorum sesine abi, dayanamıyorum. Yeter. Yeter lan yeter. Allah'ın. Allah'ım, Allah'ın verdiği yere bak. Ve bir de Muaz arıyor. Ay bir saniye. Muaz'cığım biliyorsun kimse açmıyor. Çıksam mı ki acaba? Allah benden günah gitti. Ben çıkayım. UMP'yi de elime alayım. Çünkü UMP yakın mesafede yakar. Evet. Derken amına. Hocam ama iki kişisiniz. Ben ne bok yiyeyim şimdi burada ya? Hocam iki kişisiniz. Bir de bak yumruk atıyor diğeri. Abi ne yapayım ama ben burada, adamlar iki kişi de alıyor. Bu ne? Allah'ım ya. Hocam bu nedir ya? İki kişi de alıyor. Ben ne yapayım şimdi?
Bu da Victor kötü oldu. Yok, Victor değil. Neyse. Neyse abi, hiç ve hiç sinirlenmeye gerek yok. Benim RP'm nasıl yükseldi? Oğlum, RP'm nasıl yükseldi lan? Neyse abi. Oğlum, bu maç ne değişik şeyler oldu ya. Yeter bu artık be kardeşim be. Hocam <laughs> delireceğim abi. Ama orada buz koymam gerekiyordu aslında. Buz koymadığım için çok kötü oldu ya. Dur bakalım ne veriyor. İyi senin bana ver. Abi şu seti alamıyorum lan bir. Of ya. Neyse bakalım kimler var. Trox'u bir çağıralım. Arkadaşlar bir saniye. Ya da videodayım, sesimi açamam diye. Tamam, videodayım, sesimi açamam dedim. Heh, tamam.
Rüzgar. Ay, Barbut.
Durun bir. Ne oldu?
Mikrofon açsana.
Oğlum. Alo. Heh. Tamam, videodayım, sesi açamıyorum.
Ha, selam arkadaşlar.
Ay, gördüğünüz gibi.
Kanalıma abone olun. Barbut, benim RP kasmam lazım. Görev yapak mı?
Tamam diyelim hemen. Heh, tamam. Olur. Tamamdır.
Livik mi girer? Emoji yap.
Evet.
Evetse.
Evet.
Livik girecekse emoji yap.
Evet. Tamam, hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bak. Allahu Ekber. Zaten bu son tur olacak arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Abi ama önceki maçta yani. Bakın, dayanma şansım işte sıfırdı. Bunu herkes biliyor. Çünkü hiç kimse dalamazdı. Lan biri iki kişi ne abi? İki kişi aynı anda bir de dalıyor yemin ederim. Birisi de bana yumruk atmaya çalışıyor. Neyse. Küfür edecektim de.
İki parmak güçlü.
<laughs> Abi, birazcık saçma bir ölüş de neyse.
I made the top three just now.
Oynuyorsun hala. X Recorder'dan mısın? Yanıma gel.
Ne oldu mu?
Yanıma gel. X Recorder'da mısın?
Evet kardeşim, evet. Evet.
X Recorder'daysan emoji yap.
Nasıl yapayım salak, nasıl yapayım? Durun bir. Bunu. Tamam, evet diyeyim.
Вот сюда вот надо прыгать.
Tamam.
Прыгаем туда.
Saniye abi, şu Muaz'ı da takip edek. Lan Allah senin belanı vermesin Muaz, biz seni takip edemiyoruz ya. Onun bildiğiniz gibi inme taktiği var zaten. Herkes biliyor, ben yapamıyorum bunu ya, tamam. Yeter artık. Ben şeyi biliyorum. Öyle uzağa gitme. Direkt zaten çok kolay. Direkt düz yapacaksın. Gidiyor zaten abi kolay bir şekilde. Aha. Adamlar indi, biz daha havadayız. GG. Hocam. Hocam ne oluyor hocam? Evet. Evet.
Oğlum silah varsa oyun.
Evet. Evet. Evet, silah yok, evet. Evet, gördüğünüz gibi evet. Silah kaptı, evet. Evet, son anda silah kaptı gördüğünüz gibi, evet. Evet arkadaşlar, evet.
Aa,
Ne yapacağız şimdi, evet. Biliyoruz, evet. Adam bir kişi vurdu. Tamam, çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Biz hemen için oynayalım. Neyse abi. Hocam silah yok. Oha lan, oha, Vivi vurdu. Ana. Aferin lan Muaz. Bir boka yaramaya başladın ha. Tamam.
Aa. Ya hadi be. İkileşte çıktım.
Evet.
Bitirin beni.
Amına koyayım, ne oluyor hocam?
Bitirin beni. Beni bitirsenize.
Allah'ım ne oluyor lan? Abi 2 saniye şurada şey bak.
Barut ölme.
Allah. Oğlum ne canmış lan? Hocam boş diye geldik lan buraya.
Allah'ını seven öldürsün.
Abi ben burada, burası boş diye geldim. Burası hayal gücünden daha fazla adam var lan burada. Yemin ederim böyle bir şanssızlık yok. Vallahi böyle bir şanssızlık yok arkadaşlar. Oğlum para mı? Abi bu ne ya? Arkadaşlar bir saniye.
Öldürsenize beni.
Ben oraya geri geleceğim.
Hiç bunu yapmak istemiyordum ama neyse.
Tamam.
Sonunda mazı bitirdiler yalnız.
Aa, tam üstünden geçiyor.
Adam. Abicim nereye bakıyorsun kardeşim?
Bizim otel.
Bir daha geliyor. Bir saniye, bomba. Bombayı benden sorarlar. Bir saniye. Lootuna bakacağım hemen. Tamam, özür dilerim. Tamam, 3x takı. Tamam, sakin sakin. Sakin abi. Muah senin ben atlayacağın yerin. Of ya. Yine oraya atladı ama adam vuruyor güzel. Orada adam vurmaya çalışıyor. Oğlum burada da bir bok loot diyor. Al işte.
Ya hayır ya.
Al işte. Ben şimdi ona da alacağım bir saniye. Bir saniye.
Ya of. Pustu.
Hocam. Hocam. Ya abi canı sıfır, canı sıfır lan, canı sıfır. Canını yukarıda gördünüz mü? Canını yukarıda gördünüz mü? Ben bir şey demiyorum yani arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum yani. Keşke oradan M7'yi alsaydım ya. Neyse. Arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi bay bay.